Şahinbey Belediye'mizin Şehit Adem Yavuz Ortaokulu'na yapımını gerçekleştirdiği Z Kütüphane ve halı saha açılış merasimine hoş geldiniz, şerefler getirdiniz.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim, yeryüzünde yer ver. Nereye dikilmek istersen söyle, söyle seni oraya dikerim.
Benim başlangıçta söylemem gereken şu, Çanakkale'den geldim. Çocuklarımız Çanakkale'ye gelirken Çanakkale'deki programlarını orada hem Lapseki Kaymakamı olarak hem vali yardımcısı olarak bizler planlıyorduk. Çocuklarımız havaalanından kalkıp Çanakkale'yi ziyarete geldiklerinde onların şehitlikleri ziyaretinden Çanakkale'deki bütün programlarını birebir takip ediyorduk. Şahinbey'i o zaman tanımıştık. Bundan 2015 yılından 2020 yılına kadar çocuklarımızın oraya yapmış oldukları seyahatleri, annelerimizin, hemşerilerimizin yapmış olduğu seyahatlerle tanımıştık. Buraya geldikten sonra özellikle hayatın her alanına dokunan kıymetli projeleriyle Şahinbey gibi Türkiye'nin fiili olarak en kalabalık ilçesi. Bugün 1 milyon 250 bin yaklaşık nüfusu olan bir ilçeyiz. 270 bine yaklaşan Türkiye'nin en çok öğrencisi olan ilçeyiz. Bunlar beraberinde, bunlar devasa rakamlar. Beraberinde birçok sorunu, birçok sıkıntıyı getiriyor ama hamdolsun birlikte çalışma azmi, çocuklarımıza iyi bir gelecek sunma azmi, birlikte hareket ederek birçok sorunu çözebilme kabiliyeti bizleri güçlü kılıyor ve birçok sorunu el birliğiyle çözebiliyoruz. Evet kıymetli çocuklar, birçok eğitim desteğinde belediyemiz bulundu ama Cemil Meriç Üstad'ın çok güzel söylediği bir söz var. Kitap zekayı kibarlaştırır. Evet, bundan sonra yapmamız gereken Z Kütüphane'de, beraberinde Akkent'te yapılacak olan Türkiye'nin en donanımlı, en güzel kütüphanesinde, bugüne kadar yapılan bütün kütüphanelerde kitapları kendimize arkadaş edineceğiz, dost edineceğiz. Bu büyük ilçede daha büyük başarıları el birliğiyle sağlayacağız. İnşallah 30 Haziran'da ilçemiz daha güzel müjdelerle, Milli Eğitim Müdürümüz inşallah o gün açıklayacak onları. Hem akademik alanda hem spor alanında tüm alanlarda daha başarılı bir ilçe olacağız. Özellikle öğretmen arkadaşlarımızın pandemi sürecinde gayretli çalışmalarından dolayı, bizlere her konuda destek olduklarından dolayı onlara şükranlarımı sunuyorum. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Belediyeler ne yapar diye bakıldığında normal şartlarda belediye yol yapar, park yapar, temizlik yapar, ulaşım hizmetleri sağlar, cenaze mezarlık hizmetleri temel imar çalışmaları. Ama eğitim konusunda belediyelerin aslında çok fazla faaliyeti yok. Çeşit olarak baktığımızda biz gerek okullarımız, gerek gençlik merkezlerimiz, sosyal tesislerimiz, öğrencilerimize gerek eğitim malzemeleri gerekse de sosyal spor anlamında birçok destek sağlıyoruz. Öğrencilerimizi dinledik. Daha çok anladığım kadarıyla tablet ve kitap biraz öne çıktı. Onlar biraz daha fazla dokunmuş anladığım kadarıyla. Biz okulumuza neler yaptık diye şöyle bir baktığım zaman 5 tane bilgisayar vermişiz. Kitap seti 1000 tane. Yine Z kütüphanenin içini tam donanımı hazırlamışız. Onu bir tarafa bırakıyorum. Yine Şehit Adem Yavuz Ortaokulumuza 169 tane tablet vermişiz. Toplamda 51 bin tablet dağıtımı yaptık. Tabletleri biz aldık, Milli Eğitim'e teslim ettik. Dağıtımını okullarımız yaptı. Yine okulumuza bir tane Z kütüphane, bir tane halı saha yapmışız. Bir de Gaziantep'imize ve Türkiye'mize Türkiye'nin en güzel, en kapsamlı, en fonksiyonel fen lisesini inşallah Şahinbey Belediyesi olarak yapıp ilçemize kazandıracağız. Bunun da müjdesini buradan vermek istiyorum. Daha birçok yatırım var yapacağımız. Şimdi hepsini burada anlatmayalım. İnşallah zaman içerisinde bunları anlatmaya devam edeceğiz. Ben tekrar halı sahamızın, Z kütüphanemizin okulumuza, öğrencilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Bir eğitimci olarak bugün en büyük mutluluğu yaşadığımız bir anın içerisindeyiz. Bir okul müdürü olarak ne isterdim diye kendime sorduğumda okulumun bahçesinde bir halı sahanın olmasını çok isterdim. İkinci ne isterdim diye sorulsa herhalde okulumun kütüphanesinin çok güzel olmasını isterdim. Sadece Şehit Adem Yavuz Ortaokulu'nda değil, ilçemizin 331 okulunda eğitimi birinci öncelikli olarak görüp bütün desteği bizimle ilgili olarak bütün projeleri %100 destekleyen Başkanımız Sayın Mehmet Tahmazoğlu'na ben bütün eğitimcilerimiz, 13.000 eğitimcimiz adına teşekkür ediyorum. Allah kendisinden razı olsun. Başkanım, bu okulumuz dahil olmak üzere bakanlığımızın belirlemiş olduğu 5, 6 ve 7. sınıflarda ki öğrencilerimize tablet verilmesi uygulaması vardı. Her aileye de bir tablet girecekti. Bu şekilde belirlenmiş olan tabletlerimiz, 51.000 tabletimiz bütün ortaokullarımıza dağıtıldı. Öyle bir noktaya geldi ki yani artık ihtiyaç sahibi olup da veremediğimiz hiçbir öğrenci, bakanlığın belirlemiş olduğu kriterlere uyan hiçbir öğrenci neredeyse kalmadı.
Ki 263 bin öğrenciyle Türkiye'nin en büyük öğrenci kapasitesine sahip olan Şahinbey için bu gerçeklikten bahsediyoruz. Bugün hem çocuklarımızın psikomotor gelişimi için halı sahası, hem kültürel sosyal gelişimi için Z Kütüphanesi, hem de özellikle geride bıraktığımız LGS için başkanımızın bütün öğrencilerimize vermiş olduğu kitap setleri, 6 soru bankasından oluşan kitap seti ayrı, tüm dersler ayrı, 3 tane deneme ayrı. Bugün saysak bitiremeyeceğimiz çalışmaları okullarımıza, eğitimcilerimize, öğrencilerimize hediye eden başkanımızı bize 922 ilçe içerisinde en şanslı ilçe olduğumuzu hissettiriyor. Biz de eğitimciler olarak Şahinbey Belediye Başkanımıza, Mehmet Tahmazoğlu Başkanımıza yapmış olduğu bu destekten ve güzel çalışmalardan dolayı teşekkür ediyoruz, saygılarımı sunuyorum.
Okulumuz sosyal, kültürel, sportif, akademik başarı anlamında ilimizin güzide okullarından birisidir ve velilerimiz tarafından da teveccüh edilen bir okuldur. Bizler akademik başarının yanı sıra özellikle Teknofest'te iki tane projemizin Türkiye finallere kaldığını sizlere müjdelemek isteriz. Bizim aşağıda güzel bir atölyemiz var. Spor atölyesi. Bu atölyede şu an 52 tane öğrencimiz halter çalışmalarına katılıyor. Buradan yetişen 3 öğrencimiz şu an milli takımımızda. Yani halter Türkiye milli takımında görev almaktadır. Ayrıca Şahinbey Belediye'miz tarafından İstiklal Marşımızı en güzel okuma yarışmasında ilçe birinciliğimiz. Yine Gaziantep savunması destansı şiirleri konusunda ilçe ikinciliğimiz olmuştur. Evet, protokolümüzün kıymetli üyeleri, milli kimlik ve şuurla, milletimizin dirliği ve birliği, devletin bekası için şahsım ve tüm ekibim adına diyorum ki, erimezsem hak yolda, yürümezsem hak yolda, çürümezsem hak yolda, gök girsin, kızıl çıksın. Arz ederim efendim.
Kurdela törenimiz olacaktır. Hazırlıkların ona göre yapılmasını rica ediyorum.
Evet kıymetli hemşerilerim, şu fotoğraf gösteriyor ki biz çok güçlüyüz. Biz birlikte bütün sorunlarını aşabilen, daha başarılı günleri hedefleyen bir ilçeyiz. Bu hedef doğrultusunda bu tesislerimizin ilçemize ve hemşerilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Ya Allah, Bismillah.
Evet. Mehmet Tahmazoğlu okul beden eğitimi öğretmenine ters köşe yaptı. İlçe Milli Eğitim Müdürü topun başında. Efendim her zamanki nezaketiyle topu çok
Yine mezuniyet belgesi aldım. Evet.
Sizlerle ne güzel olmuş burası. Evet.
Bol bol kitap okumak dileğiyle. Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi sen de tut, sen de tut.
Kes.
Kesilmiyor sen tutmayınca.
Kes.
Harikasın.
Al bakalım.
Evet.
Bunu hatıra olarak sana veriyorum.
Hadi bakayım.
Bütün branşlarda aktif olan çocuklar kullanıyor. Yakın zamanda okul müdürümüz bir akşam beni aradı. Sayın Müdürüm dedi, okuldaki halı sahada çocuklar geç saatlere kadar oynuyorlar.